Snowpiercer fragmanını ekrana getireceğiz.
Evet.
Ee, buradan İncil'den oraya geçeceğiz.
Tamam.
Neden? Çünkü bu film varmış, birazdan reklamlardan sonra onu vereceğiz çünkü.
İncil'in devamı vardı yalnız bu konsept. Ha tabii.
Ee, bu filmde ne anlatılıyor? Dizisi de yapıldı, filmde yapıldı. Hocam önce bir izleyelim, üzerine konuşalım, olur mu? İzleyelim.
Şimdi kasıtlı olarak kasıtlı olarak meydana getirilmiş bir iklim felaketi var.
Önce gelin. Evet.
Dünya biraz ısınmış. Wilford isimli, bakın niye Wilford biraz sonra açıklayacağım. Wilford isimli biri e, atmosfere atmosfere e, bir gaz atarak soğutmayı sağlamış ama önceden biliyordu ne olacağını.
Bill Gates mi yoksa o?
Dünya kutuplara, bütün dünya Kuzey Kutbu gibi buz kesiyor. İnsanlar ölüyor. Kalanlar ise o kendisinin önceden hazırladığı trenlere aldığı tebaası var. Ve tebaası sınıf sınıf tebaa. Trenin arkası en fakirler, en kötü durumda olanlar.
Köleler var.
Başa doğru gittikçe durumları daha iyi olanlar, hatta yüksek sosyete bile var. Yani böyle dünyayı temsil eden bir şey. Ve dünyanın, evet evet yani ve dünyanın etrafında tren dünyanın etrafında dönüyor.
Dünyayı trende temsil etmişler.
Hiç durmadan dünyanın etrafında dönüyor. Böyle bir espri. Bakın adamın ismi Wilford. Ee, Brave New World'a, Cesur Yeni Dünya'ya gidersek orada da Yüce Ford vardı. Bu ikisi de şuradan e, uyduruluyor. My Lord vardır. Yüce Rabbim dersin. Rab yerine Ford.
Konulmuş.
Evet, yani artık e, Rab yerine bir şirketin ismi. O sırada çünkü e, konmuştur. Aynısı burada da o isimle gitmiştir. İsimle gidiyor. Düzen sağlanacaktır diyor. Bakın düzenin şöyle bir vaadi yok. Efendim herkese e, yeterince yiyecek vereceğiz. Herkese e, ilaç, sağlık hizmeti vereceğiz. Herkesi e, mümkün olduğu kadar mutlu edeceğiz değildir. Düzen bu değil. Bunu vaat etmiyor. Düzen nedir biliyor musunuz? Birileri e, çok kötü durumda kalacak e, ama çok kötü durumda kalacak. Diğerleri onu sürekli ezecek. E, çok kötü şeyler yedirecek onlara. Fakat trenin ortalarına, daha baş taraflara gidildikçe çok kaliteli yiyecekler e, falan, sıhhatli çocuklar. Bu tarafta çocuklar hasta, bu tarafta.
Tam günümüzü anlatıyorlar hocam. Tam.
Buna düzen diyor.
Buna düzen diyor.
İstediğin planı kurarım
Ve diyor ki en
Kar
diyor.
müthişi.
Küreyici isimli dizi. Hocam reklama gideceğiz.
Tamam.
Ama ben de söyleyeceğim şeyler var.
Burada virgül atıyorum. Reklamdan sonra hem Sadık hocamız sözünü bitirecek hem Ömer Faruk hocamız.
Evet. Evet.
Ama reklamlara gidiyoruz.
Korkunç bir şey var yani. Evet.
Reklamlardan sonra çok, tam da e, Kar Küreyici bu aralar Netflix'te yayınlanan o diziyi değerlendiriyorduk. Çünkü o dizide dikkat çeken mesajlar vardı. Sadık hocamız kaldığı yerden devam edecek. O e, bölüme tamamını izleyelim istiyorsanız hocam. Üzerine tekrar konuşalım.
Tabii tabii.
Oynatın arkadaşlar.
O diziden, filmden değil diziden.
Diziden evet hocam e, çok çarpıcı.
Evet. Çok çarpıcı. Bakın kısa söylüyorum. E, Wilford, tekrar hatırlatıyorum. My Lord yerine, Rabbim yerine Wilford deniyor. Çünkü e, Brave New World, Cesur Yeni Dünya'da Yüce Ford deniyordu. Aynı My Lord'dan bozulmuştu. O da burada aynısını devam ediyor. Bakın düzenden kastı varlıklıyla e, sefillerin varlıklı varlıklı kalacak, sefil sefil kalacak, sürünecek. E, ancak düzen bu şekilde sürebilir diyor. Bunun dışında bir e, düzen vaat etmiyor. Cesur Yeni Dünya'da da öyleydi. Sınıflara ayırmışlardı herkesi. Herkes kendi sınıfının işini yapıyordu ama alfaları bir araya getirip bir test yaptıklarında o yürümemişti. Oradan da şunu anladılar. Dünyada denge ancak sınıflı bir toplumda kurulabilir. E peki o zaman burada e, Curtis isimli e, nazik anlamına gelir Curtis de aynı zamanda. Peki Curtis anlamlı biri e, devrim yapmaya kalkıyor. Çok samimi, kalpten inanıyor. Tereddütleri vardı, tereddütlerini yeniyor, gayret ediyor, iradesini kolluyor, canını ortaya koyuyor. Bir devrim yapıyor ve en son başa geldiğinde şunu duyuyor. Biz senin devrimini organize ettik. yüzde yetmiş dörtlük bir kayıp öngördük. Yani trenin nüfusunda yüzde yetmiş dörtlük bir eksilme olacak. Bu eksilme bizim için gerekliydi, denge için gerekliydi. Sen bu dengeyi sağladın diyorlar.
Oo, yani şu an dünya nüfusunun e, yok edileceği, düşürüleceği, işte bu virüsle ilgili konuşuluyor.
Hepsi, hepsi, hepsi.
Ciddi yüzde yetmiş dört diyorsunuz.
Tabii, tabii. Evet, evet hocam.
Çok ciddi.
Aynısı aynı budur.
Ömer Faruk Hocam?
Şimdi e, kıymetli hocamın bütün tespitlerine sonuna kadar katılıyorum. Fakat benim ekleyeceğim şeyler var. Ya muhtemelen bunları anlatınca şok olacaksınız. Hazır olun. Önce onu söyleyeyim. Bu şov amaçlı bir söz değil. Gerçekten hazır olun. Bir, Stephen Hawking dedi ki Zamanın Kısa Tarihi kitabında ve Ceviz Kavuğundaki Evren kitabında ve e, verdiği sayısız demeçlerde dedi ki iki bin yüz otuz ya da iki bin yüz otuz birde bir tren dünyanın etrafında dolaşmaya başlayacak dedi.
Hazırız.
Bir dakika, bunu Stephen Hawking söyledi.
Evet, yani ölmeden önce. Hatta bu adam bir de bir e, zamanda yolculuk gerçekten yapılabiliyor mu yapılamıyor mu diye bir parti düzenledi. Bir parti düzenledi. O partiye insanları çağırdı. Ama nasıl çağırdı? Davetiyeleri sonradan dağıtarak çağırdı. Bakalım e, zaman yolcuları bunu haber alıp gelecekler mi diye. Ne olduğunu dedi, tren yolculuğundan sonra öğreneceksiniz dedi. Bir de dedi ne olduğunu çok söylemeyeceğim dedi. Üstünü kapattı. Onun fotoğrafı var. Aratırlarsa Stephen e, Hawking'in zamanda yolculuk partisinin fotoğrafı var internette.
Yazsanıza Hasan Bey, e, Hawking'in Zamanda Yolculuk Partisi.
Zaman yolcuları hoş geldiniz diye bir başlık var. Tekerlekli sandalyede oturuyor kendi. O partinin, hatta davetiye bastırmış ama davetiyeyi sonradan göndermiş. Şimdi bu tren, buradaki bu tren, peki bu diziyle ne alakası var sen bunu söyledin diyeceksiniz. Bu tren Bir, hocamın birinci bölümde söylediği ilginç bir cümle vardı. O sonsuz döngüyü, o sonsuz enerjiyi kullanan her şeyi yapabiliyordu ya. Ona hakim olan her şeyi yapabiliyordu ya. Adamlar diyor ki biz bu sonsuz enerjiyi, bu sonsuz döngüyü, bu elektriği kullanmanın yolunu, hatta kainattaki elektriği çekmenin yolunu bulduk.
Aha.
Ve bunu trene yükledik. Çünkü bunu izleyenler görecekler. Tren durduğu zaman trenin içindeki hayat duruyor. Trenin içindeki bütün mekanizmalar duruyor. Tren çalıştığı zaman trendeki her şey çalışıyor. Fakat trenin enerjisi ne biliyor musunuz? Hiçbir şey, kendinden. Çalıştıkça enerji üretiyor. Bu, bu da devamı. Şimdi şöyle enteresan bir e, konu daha var. Bu trenin içerisinde bazı odalar var. Seyredenler bilecekler. Trenin içerisinde bazı odalar var. O odalara girenler zamanda yolculuk yapıyorlar. Stephen Hawking'in dediği gibi. Yani adam dünya donmadan önceki e, ha, halinden ne, hangi döneme gitmek istiyorsa kısa metrajlı olarak o döneme gidiyor. Zamanda yolculuk yapıyor. Aynı Stephen Hawking'in dediği gibi o sahneleri izleyenler bileceklerdir. Bir özel oda var. O odaya da girmenin herke, o odaya da girmeye herkesin hakkı yok. O odaya giriyorlar. Zamanda yolculuk yapıyor. Mesela adam bu hale gelmeden on yıl önceye gitmek istiyor ya da beş yıl önceye gitmek istiyor. O, dö- o döneme gidiyor. Kısa metrajlı yaşıyor. Tekrardan geliyor. Şimdi bir de bir şey daha söyleyeyim. Aynı Sadık Hocam'ın söylediği gibi, aynı evet, Sadık Hocam'ın evet.
Trene her şeyi yapmışlar hocam.
söylediği gibi adamlar öyle bir ilan etmiş ki, adamlar öyle bir bağırmışlar ki, zaten bu iki sezonluk dizinin ki devamı gelecek. Birinci sezonunun birinci bölümünde ne diyor biliyor musunuz? Daha başlarken gökyüzüne bir kimyasal atıldı. Küresel ısınmayla mücadele kapsamında. Bakın bu ne hatırlatıyor size?
Tebeşir tozlarını hatırlatıyor.
Evet, hatırlatıyor. Bill Gates'in sözlerini hatırlatıyor.
Bill Gates'in hocam.
Tebeşir tozlarını.
Ve sonra ve sonra bir buzul çağı başladı. Elitler ve kendilerine e, tabi olacak köleleri bu trene bindiriyorlar. Ve bu tren dünyanın etrafında sonsuz bir döngüde dönüyor. Yani bu bunu kesinlikle izleyin.
Ya ne kadar çok günümüzde benzeşen durumları var.
Kesinlikle izleyin.
Evet.
Ee, önemli.
Tamam, madem şimdi dokuz numarayı versin arkadaşlar. Rus bilim insanı diyor ki yeni bir buzul çağı gelebilir. Tam da bunun üzerine konuşalım iklim olayıyla birlikte Sadık hocam.
Şimdi ben en az otuz yıl önceden beri e, aldığım e, bilim ve teknik dergilerinde, yani teknik dergilerde Rus bilim insanlarının Gulf Stream'le, bu Meksika körfezinden çıkan zaten körfez e, e, suları, körfez akıntıları şeklinde söylüyorlar.
Aha.
Kastettikleri o. Şimdi Gulf, Gulf Stream e, Avrupa'nın daha ılıman bir iklim yaşamasını sağlıyor. Kendisi sıcak su kaynağı. Fakat buzullar erirse e, onlar e, tatlı suyla böyle hem de soğuk suyla e, okyanusa katılırlarsa ve bu katılmaya devam ederlerse Gulf Stream sönebilir. Eğer Gulf Stream sönerse E, hemen bir e, buzul çağı gelecek. İngiltere, e, Kuzey Avrupa ve İskandinav ülkeleri için özellikle.
Hmm. Onu verelim tam bunun üzerine çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan da New York'ta dedi ki dünya iklim değişikliği nedeniyle milyonlarca insanın milyonlarca insanın göç etmesine hazırlıklı değildir diyor.
Yalnız burayı geçmeden önce bir şey söyleyecektim.
Evet.
Tam bununla birlikte bağlayın şimdi hocam.
Şimdi e, birincisi bu adamlar e, İbrahim suresi kırk altı ve kırk yedide Cenab-ı Hak şeytanileri tarif ederken şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki İbrahim suresi kırk altı, İbrahim suresi kırk altı kırk yedi diyor ki bu adamların elinde dağları yerinden oynatacak bir güç var diyor.
on biri de dönsün arkadaşlar, on biri verin.
Ama onların o planı, o gücü aslında diyor benim elimde. Ya bu imtihan olduğunu söylüyor yani Cenab-ı Hak her şeyin. Devamında da diyor ki kırk yedide, İbrahim suresi kırk yedide Allah sanma ki onların ettiklerini yanlarına bırakacak diyor. Şimdi evet. Bunu niye söyledim? Bir, bu adamlar ne yaparlarsa yapsınlar kaybedecekler. Kaybetmeye de mahkumlar, bu bir. İkincisi, evet adamlarda Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi dağları yerinden oynatacak bir ilim var. Bu da buzul çağı da yapar, yanardağları da patlatır, elektrikleri de keser. Böyle bir adamlarda ilim var. Şimdi X, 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 X-Files dizisinde, X-Files dizisinde yukarıdan sürekli spreyliyorlardı.
on biri verin, sonra ekonomisti verelim.
Evet, evet, evet.
Ee, logosuz e, uçaklar, dronlar ve casus uçaklar. X-Files dizisini seyredenler bileceklerdir. Birinci bölümde de söyledim. Tüm dünyayı sürekli spreyliyorlar ve tüm dünyaya uydular vasıtasıyla ve ellerindeki makineler vasıtasıyla sürekli manyetik alanı bozacak e, dalgalar gönderiyorlar. Yani adamlar buzul çağı olsun diye uğraşıyor. Daha enteresanı, Bill Gates şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki geçen sene, bir dedi buzul çağı bekliyoruz fakat dedi o buzul çağı gelmeden önce bir erime olacak. O erimede dedi birçok ölümcül katil virüs ve bakteri açığa çıkacak. Google'da yazın, o, yani yazıyor adamın açıklaması. Katil virüs ve bakteri ortaya çıkacak. Sonra da diyor buzul çağı gelecek.
Gelelim Matrix'e.
Ha.
Matrix dört e, sinemalarda gösterilecek. Bir teaserını izleyelim.
Evet.
Arkasına Sadık hocamızın ve Ömer hocamızın yorumlarını alacağız. Sadık hocam, savaşman gerek diye de bitiyor.
O, şimdi evet.
Oynasın bir yandan Sadık hocam yorumlasın.
Şimdi şimdi ilk üç Matrix'te insanlar karanlıktadır. Dünya karanlık içindedir. İlk ilk üç Matrix'te insanlar e, bir e, cam kavanozların, büyük e, cam kavanozların içinde enerji kaynağı olarak yaşamakta. Onlara ise e, şey şeklinde, yani sanal bir dünya yaratılmıştır. yirminci yüzyıl Amerikan dünyası yaratılmıştır. Orada bir hayatları var zannediyorlar. Aslında enerji makineler onları enerji kaynağı olarak kullanıyor. Bakın böyle bakıldığında işte mavi hap, kırmızı hap, işte kırmızıyı içersen gerçeği öğreneceksin. Maviyi içersen eski hayatına döneceksin. Ondan sonra biliyorsunuz iki yüz, e, e, iki bin yirmi yılında Elon Musk e, haydi kırmızı hapı e, içiyoruz dedi. O sırada e, Trump'ın kızı Trump Cumhurbaşkanı, Trump'ın kızı hap alındı dedi. Wachowski kardeşler e, filmin yapımcıları da ikiniz de bir şey olun gidin dedi. Bakın iki bin yirmi yılında kırmızı hap mavi hap e, lafı sürüyordu. Film bin dokuz yüz doksan dokuzda yapıldı. Şimdi bir şey ihmal ediliyor. En iyi Matrix var. Herkese e, rica ediyorum en iyi Matrix'i e, izleyin. Çünkü animasyonu e, orada ikinci Rönesans bölümü vardır.
Animasyonu.
Matrix lafını duyduğunuzda ikinci Rönesans hatırlayın. İkinci Rönesans lafını duyduğunuzda da büyük sıfırlamayı hatırlayın. Şu anda Rönesans deniyor zaten. Mesela Avrupalılar daha çok e, Great Reset demiyorlar, Rönesans diyorlar.
Ha, yani büyük sıfırlama hep burada konuşuyoruz.
İkinci Rönesans yani.
Koronavirüste büyük sıfırlama mı geldi diyoruz. Ama aslında ona ikinci Rönesans diyor Avrupalılar.
Evet. Matrix'te de, en iyi Matrix'te de e, birinci ve ikinci bölümün isimleri ikinci Rönesans'tır hocam.
Hmm, yani e, o zaman şimdi tam bu koronavirüsten sonra durup dururken Matrix yıllar sonra geri dönüyorsa ben de şüphelenirim hocam.
Evet. Evet. Evet.
Doğru mu?
Ben bir şey daha söyleyeyim ki Ömer'e de e, konuşma vakti kalsın. Ben az söyleyeyim, yoksa beni bırakırsanız yani önümüzdeki yarım saat Matrix'ten bahsederiz.
<laughs> Eyvallah hocam.
Şimdi e, çok kısa e, şöyle bir şey söyleyeyim. İçeride mason e, şey masonluğu çağrıştıran bir mimar vardır. Mimar yazılımcıdır. Yani bütün Matrix'in yazılımını o yapmıştır. Yalnız mimarın kendisi de yazılımdır. Makineler mimarı yapmıştır. Bir dakika. Makineler ise en son e, Keanu Reeves e, yani Neo gidip konuştuğunda makineler tek parça değildir, liderleri belli değildir, çok yüzlüdür. Sanki dünyayı idare eden iki yüzler, üç yüzler gibidir. Yani makineler olarak gösterilen. Sonra e, makineler nereden gelişmişlerdir biliyor musunuz? Son lafım bu benim. Çok söylenecek laf var. sıfır bir ülkesi, yani number one'ların, bir numaraların ülkesi olan Arabistan'da şu anda Neom ve Kudüs'te kendi ülkelerini kurmuş. Orada gelişmiş, sonra insanları yenerek onları enerji kaynağı yaparak şu andaki Matrix'e gelinmiştir.
Çok ilginç. Ömer hocam, arkadaşlar burada görüntülü soruyu hazırlayın.
Vallahi. Vallahi şimdi e, kıymetli Sadık hocamın dediklerinin üstüne laf söyleyecek değilim. Tamamına sonuna kadar katılıyorum. Fakat ben şöyle bir ekleme yapacağım. Hem filmle ilgili hem filmden bağımsız. Bugün modern bilim e, bize Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerin ortaya koyduğu bir şey söylüyor. O da nedir? Madde diye bir şey yoktur. Her şey hiçliktir. Her şey enerjidir.
Evet.
Yani biz buradan hareketle şunu diyorum. Aslında biz gerçekten bu şeyin anlattığı gibi artık dizi diyelim buna, seri olmuş. Bu film ya da dizi serisinin anlattığı gibi aslında bir Matrix'te, bir simülasyonda yaşıyoruz. Ama bu Matrix ve simülasyon Hazreti Allah'ın, Rabbimizin Sultanlar Sultanı'nın, yani Rabbimizin Matrix'i ve simülasyonu.
Ha, evet. Yazılımcıların yazılımcısı.
Ya, yazılımcıların yazılımcısının simülasyonu ve Matrix'i. Evet. Fakat fakat yine imtihan sırrı gereği bu şeytanilere, çünkü ne dedi şeytan, kullarını azdıracağım, senin yolunda kimseyi bulamayacaksın dedi. Yine imtihan sırrı gereği bu şeytanilere de işte bu tetragramaton, ondan sonra harp, kuantum dotlar, işte büyüler, şunlar bunlarla ve sanal gerçeklik makineleriyle Allah'ın Matrix'inin simülasyonunun içinde bir Matrix, bir simülasyon kurma imkanı Cenab-ı Hak sınırlı olarak imtihan sırrı gereği tanıdı.
Evet.
Bu şeytaniler de kendilerini şu anda bir halt sanıyorlar ve bu simülasyonu inşa edip insanları oraya hapsetmenin derdindeler.
Evet. Bir şey söyle.
Sadık Hocam.
Bir cümle, bir cümle. Biz hakikatten türeyen gerçekliğe inanıyoruz. Hakikatten türüyor. Ama Matrix'teki hakikatten türemiyor. Ama hocam şimdi benim söyleyeceğim başka şey. Yeni e, bulduğum bir laf var. E, şöyle kombine ettim bu lafı. Tanrısız, şeytansız ve acımasız. Dijital insanat bahçesine ahali yazılmayalım inşallah.